Şey diyecektim ya, çıktıyı alayım bir öğrenci gönder.
Arkadaşlar merhabalar. Evet, iyi ki biz verdiğimiz sözü tutuyoruz. İnşallah bundan sonra da sizler de işinizi öğrenmek için devamsızlık yapmadan derslerinizi iyi dinleyip başarılı e, olarak yetişeceksiniz. İleride inşallah birlikte çalışma fırsatları bulacağız. Şimdiden hayırlı olsun. Alın bakalım, senden başlayalım. Şöyle. Evet, buyurun. Gelmeyen arkadaşlarımız
Evet. Mobilya Dekorasyon Atölyesi birinci sınıf öğrencilerine hoş geldin bonusları Mustafa Kemal Paşalı mobilyacıların oluşturmuş olduğu grup tarafından dağıtılıyor. Amaç yetişmiş eleman sağlamaktı ve onlara bin beş yüz lira hoş geldin bonusu taahhüt edilmişti. Bu yapılan taahhütlerden sadece bir tanesi. Daha sonrasında ikinci dönemden geçerli olmak üzere kendilerine, e, bir burs verilecek. Tabii birinci dönemdeki başarılarına göre değerlendirilecek bu. Bu kapsamda yapılan önemli bir projeydi. Okulumuza da yirmi yedi öğrenci kazandırdık. Mobilya dekorasyon bölümü geçen sene beş mezun vermişti. Bu sene yirmi yedi öğrenciyle başladı. Önümüzdeki günlerde onlara çeşitli sürprizler, e, Mustafa Kemal Paşalı mobilyacılar tarafından da devam edecek.
Bu projeye destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Ediyorum, müteşekkirim. İnşallah güzel e, bir bölümü inşa ederiz.
İnşallah.
Makinalarımızı getiririz. Ve işte bakın pırıl pırıl parlayan bu çocukların gözleri ileriki dönemde de güleceğine inanıyorum.
Artık geleceğe daha güvenle başlamak istiyorum.
İyi ki mobilya bölümünü seçmişim.